Geçtiğimiz hafta sonu Gaziantep'te oynanan Gaziantepspor Fenerbahçe maçında polisler ilginç bir pankart açtılar. Pankartta özellikle Karadeniz ve Güneydoğu'daki düğünlerde yaşanan önemli bir soruna çare çağrısı yapılıyordu. Aslında kolay kolay akla gelmeyecek çare de bulunmuş, ilk uygulamalar olumlu sonuç vermişti. Bu Gaziantep Valiliği ile Emniyet Müdürlüğü'nün başlattığı bir kampanyaydı. Emel Gül ve Serhat Şanlı da Gaziantep'te bu kampanyayı uygulamalı olarak Emniyet Müdürü Feyzullah Aslan'la birlikte izledi.
Sizlere bizim düğün hediyemiz. Gül ve
Düğünlerde diyoruz ki silah atmayın, çiçek atın.
Düğünlerde silah istemiyoruz. Yani silah yerine gül verilmesini tercih ediyoruz.
Düğünlerde silah yerine çiçekler, takıntılar, şenlikler olsun.
Ben hepinizi kutluyorum, mutluluklar diliyorum.
Gaziantep Emniyet Müdürü Feyzullah Aslan ve beraberindeki polisler ellerinde çiçeklerle geliyorlar. Gelin ve damatlarda ise heyecan dorukta. Çiçekler onlar için. Hepsine tek tek veriyor Aslan. Geleceğin gelin ve damat adayları da var. Onları da unutmamış Gaziantep Valiliği ve Emniyet Müdürlüğü.
Tabii tabii tabii. Ben arkadakine bir tane daha verdim.
Silah atarak onların mutluluğu paylaşılmaz. Tam tersine onlar mutsuz edilir. Hatta bazen kaza kurşunuyla birileri yaralanır, birileri ölebilir. İşte bu eski ve çok hoş olmayan adetin ortadan kalkması için polisimiz önderlik etti. Destek de verdiler Gaziantep'ler sağ olsun. Ve artık düğünlerde diyoruz ki silah atmayın, çiçek atın.
Ve bu sizin düğününüz örnek olacak. Artık Gaziantep'te düğünlerde silah atılmayacak, halay çekilecek.
Hepsini kutluyor Feyzullah Aslan. Amaç düğünlerde silah atılmasın yeter ki. Ve sıra bu özel şehir turu araçlarıyla gezmeye geliyor. İstikamet hayvanat bahçesi. Çünkü diyor Aslan, burası Gaziantep'in en güzel yeri. Bu turda Valilik, Emniyet Müdürlüğü ve belediyenin bir hediyesi yeni evli çiftlere. Hatta giderlerken gelin ve damatlara motosikletli polisler eskortluk ediyor. İlginç bir görüntü.
Gerçekten kendimi özel buluyorum. Çünkü bu çok güzel bir kampanya, çok güzel bir destek. Sonuç itibariyle insanlar düğün törenine geliyor, cenaze törenine değil yani. Kan dökülüyor, ne bileyim. Biz bile ürküyoruz yani o silah sesini duyduğumuz zaman. Sonuçta çocuklar, en çok olan çocuklar oluyor zaten. Hiç ummadık bir anda. Yani bence mutlu günlerimiz kararmamalı. Sonuna kadar destek veriyoruz.
Düğünlerde silah istemiyoruz. Yani silah yerine gül verilmesini tercih ediyoruz. Yani düğünlerimizi kana bulamayalım.
Aslında ürküyorum biraz da. Silah sıkıldığı zaman bence sıkılmaması daha iyi.
Silah atma, gül at kampanyası bu kadarla kalmıyor tabii. Daha düğün salonuna gidilecek, göbekler atılacak, şarkılar söylenecek. Ve düğünün bu aşamasında da Gaziantep Emniyet Müdürlüğü çiftlerin hep yanında olacak. Ve düğün salonuna yine polislerin eskortluğuyla gidilecek. Değişik bir düğün alayı.
Tüm emniyet birimleri buradalar. Lütfen o giriş çıkışları açalım şöyle. Güzel bir alkış. O güzel düğünümüze hoş geldiler. Damat beyle gelin hanımı da alalım şöyle.
Yine çiçekler, hediyeler veriliyor ve düğünlerin o vazgeçilmez anına geliyor sıra. Oturmak yok, düğündeyiz. Haydi gelinler, damatlar. Tabii polisler de sahneye. İşte polis vatandaş dayanışması. Çok renkli bir düğün.
Lütfen ama, lütfen. Alkış yok mu? Alkış, alkış yok mu? Vur, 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 vur.
Düğünlerde silah yerine çiçekler, takıntılar, şenlikler olsun. Halk eğlensin, insanlar eğlensin yani düğünle, silahla eğlenmez yani. Bu silahların acısını biz yıllar önce otuz yılları çekiyoruz.
Herkes memnun bu kampanyadan. Düğünün her anında polisler olduğu için de silah atmak zaten imkansız. Vatandaşın desteği de önemli tabii. Düğün salonunun ardından yine hep birlikte yeni evli bir çiftin kalacağı eve gidiliyor. Kapı önü kalabalık. E halaysız düğün olmaz tabii. İşte yine polis vatandaş kol kola.
Silah yerine ne olsa
Yerine çiçek atalım. Şeker atarız. Tak atarız. Yani ne bileyim, güzellik çok.
Artık düğün bitti. Bundan sonrası evli evine, polis emniyete. Silahların patlamadığı, kimsenin korkmadığı, yaralanmadığı, hatta ölmediği bir düğün yaşandı Gaziantep'te. Oysa kampanyadan önce günde en az yüz silah atma ihbarı geliyormuş emniyete. Hatta bunun için bir de Alo düğün hattı kurulmuş. Gaziantep Valiliği, Emniyet Müdürlüğü ve belediyeye bu kampanyadan dolayı herkesin minnettar olması gerekiyor. Onların sayesinde kökleşmiş kötü bir gelenek ortadan kayboluyor. Bu örnek uygulama için tebrikler.
Düğünlerin her aşamasında polisler. Müthiş bir fikir gerçekten. O anlara geldi efendim sıra. İlk fotoğraf Afrika kıtasından. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde